Uzak dur, uzak duran çiçeğin kokusundan, ışıktan karanlığa süzülüp giden sudan. Dağılan bir yuvanın başını bekleyen kuş, uzak dur ki bakarsın tam göğsünde vurulmuş. O nasıl bir bahar ki yollarına kan döker. O nasıl gök kuşağı göğüne perde çeker. Uzak dur rahminde küf taşıyan analardan, ruhunda gölgesini görmeyen aynalardan. Neyi var beyazından mahrum bırakan canın? Neyi var sırlarına gülümseyen fincanın? Beri gel, güle katran damlatan aşk kirinden. Uzak dur ihtirasın o mağrur şiirinden. Çemenzarı inciten her beladan uzak dur. İçindeki bin yüzlü Kerbeladan uzak dur. Yaklaş, suda bir tohum çatlatıyor gölgeni. O mecnun pervaneler görmüş rüyada seni. Ve ben yasak meyvenin çürüdüğü daldayım. Okyanuslara kırgın, deli bir kumsaldayım. Yaklaş mağrur savaşçı sadağında ölmeden. Elif lam ülkesini kaf ikiye bölmeden. Yaklaş ki nameleri kan tutuyor şarkının. Yine viran olmasın minnet burcu korkunun. O gün siyah köprüye ağıt yakan kediler, seninle göğe giden yolları görmediler. Yürü, ıssız köşenin en vefalı yerine. Yürü henüz gelmeyen bir günün mahşerine. Kararmayan gündüzün kalbinde sura yaklaş. Kır bütün zincirleri ey kalbim, nura yaklaş.